Merhaba çocuklar. Yeni konumuza geçiş yapıyoruz. Konumuzun ismi yazım kuralları. Sizden ricam bugüne kadar bitirmiş olduğumuz konuların sorularını lütfen kitaplarınızda bitirmiş olun. Başlayalım şimdi. Bakalım yazım kuralları nelermiş? Şimdi yazım kurallarının e, belli başlı başlıkları vardır çocuklar. Bunlardan birincisi, ilk başlığımız büyük harflerin kullanıldığı yerler. Bununla alakalı birçok yıldızımız var çocuklar. Önce yıldızımız, sonra örneğimiz şeklinde ilerleyeceğiz. Başlayalım. Cümleler büyük harfle başlar. Şimdi aslında biz bunu ilkokulda öğrendik, beşte öğrendik, altıda öğrendik, yedide yine öğreniyoruz. Bu herkesin bilmiş olduğu bir şeydir. Cümleler büyük harfle başlar. Taşı eline alıp incelemeye başladı. Bakın cümlelerimiz her zaman büyük harfle başlar dedik. İkinci yıldızım, dizeler genellikle büyük harfle başlar. Şimdi çocuklar, burada en güzel örnek bence İstiklal Marşımız. Düşünün, şöyle göz önüne gelsin. İstiklal Marşı'nın her mısrası büyük harfle başlamıştır. Bizim örneğimiz neymiş peki? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Bakın, her mısra büyük harfle başlamıştır. Devam ediyorum. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. İki noktadan sonra örnekler sıralanmışsa küçük harfle başlar. Şimdi çocuklar, bu çok önemli. Bu yıldız bizlere denemelerde sorular getiriyor. Eğer ki iki noktadan sonra bir açıklama varsa bu her zaman büyük harfle başlar. Ama örnekler sıralanıyorsa küçük harfle başlar. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım çocuklar. Bu önemli. Örnek, şunu unutma. Bakın iki nokta. Dost acı söyler. İki noktadan sonra büyük harfle başladım.
Hep şöyle derdi. Yalnız taştan duvar olmaz. Bakın iki nokta burada. İki noktadan sonra büyük harfle başlamışım. Bakın burada hep yeni cümleler var. Bir açıklama var. O yüzden iki noktadan sonra her zaman büyük harfle başlanılmış. Şimdiki örneğimde ise pazardan şunları aldı. Elma, portakal, armut. İki noktadan sonra küçük harfle başladım. Çünkü çocuklar bunlar pazardan ne aldığımın örneğidir. Örnek olduğu zaman da biz küçük harfle başlıyorduk. Tekrar söylüyorum. İki noktadan sonra eğer açıklama varsa büyük harf, örnek varsa küçük harfle başlanır.
Bir.
Evet çocuklar, diğer bir yıldızımızdayız. Özel isimler büyük harfle başlar. Şimdi e, özel isim dediğimiz bir hayvana verdiğimiz isimler de olabilir. Ya da bizim kendi isimlerimiz de tabii ki buna örnektir. Ben kendi ismimi örnek verdim. Ebru Özçelik, Neşe Hebil. Bakalım şimdi. Ebru Özçelik'in E'si büyük, Özçelik'in de Ö'si, Ö, Ö harfi büyük. Neşe Hebil'in de N'si büyük, Hebil'in de H'si büyük. Ama bazen biz soy isimlerimizi yazarken komple büyük yazabiliriz çocuklar. Hebil şeklinde. Bunda da sıkıntı yoktur. Diğer bir yıldızımız tabela, levha ve açıklama yazıları büyük harfle yazılır. Mesela Yücel Kuaför. Bu bir kuaför ismi olduğu için, tabela ismi olduğu için Y'si de K'si de büyük. Rehberlik servisinde de R ve S harflerimiz de büyüktür çocuklar. Sizler aslında buraya kadar bütün konuları biliyorsunuz. Ama yazım kurallarını bizler her yıl görüyoruz çocuklar. Görmeye de devam edeceğiz. Çünkü sizler maalesef bu konuları her yıl görmemize rağmen bu konuda hata yapabiliyorsunuz. Devam edelim. Kişi isimlerinden önce ve sonra gelen ünvan, saygı sözleri, rütbeler ve lakaplar büyük harfle başlar. Şimdi Şuraya bir parantez açmak istiyorum. Bakın az önce okurken ünvan dedim. Ama biz bunu buraya nasıl yazmışız çocuklar? Unvan. Mesela bu da bir yazım kuralıdır çocuklar. Çünkü bizler konuştuğumuz gibi yazmıyoruz. Ağzımızdan ünvan diye çıkar ama unvan diye yazarız. Bu bir dipnottu. Unutmuyoruz çocuklar. Örneklerimize bakalım. Emekliye ayrılmış Vali Hamza Güner. Bakın. Vali Hamza Güner. Hep büyük harfle başlamışım. Burada bir tane notumuz var çocuklar. Ki bu not denemelerde soru getiriyor, sınavlarda da soru getirir. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Örnek, Aysun Cevdet dedesini görünce ona doğru koştu. Şimdi Aysun bir özel isim, büyük harfle başladı. Cevdet bir özel isim, büyük harfle başladı. Ama dede kelimesi bir akrabalık bildirdiği için burada çocuklar büyük harfle başlamasını bekleyemeyiz. Her zaman küçük harfle yazılır akrabalık ilişkileri. Diğer bir yıldızım, hitaplar büyük harfle başlar çocuklar. Değerli misafirler. Bakın, değerli misafirler. Sayın öğrenciler. Sayın öğrenciler. Kıymetli konuklar. Kıymetli konuklar. Bakın çocuklar, hitap bildirdikleri için hepsi büyük harfle başlamıştır. Diğer bir yıldızım, belirli bir tarih bildiren gün, ay isimleri büyük harfle başlar. Bu çok önemli. Hem denemede soru getiriyor hem de sınavlarda da benim sorabileceğim bir tarz bir soru bu çocuklar. Hemen bakalım. Doğum günüm on sekiz Mart Cuma günüdür. Şimdi çocuklar, biz zaten aslında burayı yazıyoruz. on sekiz Mart iki bin on yedi. Ama buradan sonrasını bazen karıştırıyoruz. Çocuklar, bu bir tam tarih olduğu için buradaki Cuma'nın da C'sini büyük yazmalıyız. Devam edelim. İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü fethedildi. Evet, yine buraya kadar sıkıntı yok. Ama bu salıyı yazarken yine bazen karıştırıyoruz. Unutmuyoruz çocuklar. Bu bir tam tarihtir. Tam tarih olduğu zaman da salının da, yani günün de hangi gün olduğu büyük yazılır.
Bir sonraki yıldızım, cümle içinde yay ayraç ve tırnak içinde alınan sözcükler, cümleler büyük harfle başlar. Hemen bakalım. Yusuf Bey zorluklar paylaşıldıkça azalır dedi. Şimdi bu Yusuf Bey'in bir sözü çocuklar ve tırnak içinde almamın en önemli sebebi Yusuf Bey'in sözünü hiç değiştirmeden aldığımdır. Olduğu gibi aldığımdan kaynaklanır ve büyük harfle başlar. Devam edelim. Şimdi az önce demiştik ki özel isimler büyük harfle başlar demiştik. Hayvanlara verilen özel isimler de büyük harfle başlar çocuklar. Çünkü o isim o verdiğimiz hayvana aittir. Mesela Maviş. Maviş ismi bir kuşa verdiğimiz bir kuşa verdiğimiz bir isimdir ve ona aittir. O yüzden Maviş yazarken onun özel ismi olduğu için onu da büyük harfle yazmak zorundayız. Bir sonraki yıldızım Ay, Dünya ve Güneş isimleri gezegen adı olarak kullanıldığında büyük harfle başlar. İşte burası çok önemli çocuklar. Ay, Dünya, Güneş isimleri gezegen anlamında, yani terim anlam çocuklar. Eğer terim anlamında kullanıldıysa bunlar büyük harfle yazılır. Örneklere bakalım. Geçen yıl yarım ay tutulması olmuştu. Şimdi buradaki ay bizim uydumuz olan ay mı? Evet. O yüzden büyük harfle yazılmıştır. Bir tane notumuz varmış. Bakalım ne diyor notta? Ay, güneş isimleri gezegen anlamı dışında kullanıldığında küçük harfle yazılırmış. Yani biz şunu diyebilir miyiz? Eğer ki Ay, Dünya ve Güneş isimleri terim anlamında kullanılıyorsa büyük, terim anlamında kullanılmıyorsa küçük harfle yazılır. Örneğe bakalım şimdi. Küçük dünyasına neler sığdırmıştı? Bakın buradaki dünya. Bu dünya terim anlamındaki dünya mı? Hayır. O yüzden buradaki D harfi küçüktür çocuklar. Devam edelim.
Ülke, millet, boy, dil ve levha isimleri büyük harfle başlar.
Bir.
Örneğine bakalım çocuklar ne diyor? Ünlü sporcu ödülünü Türk milleti adına aldığını söyledi. Çocuklar, Türk kelimesi hiçbir zaman hiçbir yerde küçük yazılamaz zaten. Bunu asla unutmayın. Bu yapı Romalılar tarafından yapılmıştır. Bakın Romalıların da R harfi büyüktür. Bir diğer yıldızım kıta, bölge, deniz, nehir, boğaz, göl isimleri büyük harfle başlar. Mesela Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı'dır. Çocuklar, yani bu bir özel bir isimdir, özel bir dağdır, bir tanedir. O yüzden büyük harfle yazılması gerekiyor. Ülkemizin en verimli topraklarından biridir Amik Ovası. Bakın, Amik Ovası da özeldir ve bir tanedir. O yüzden A ve O harfleri büyük harfle yazılır. Tuz Gölü'nü görmeyi çok istiyorum. Bakın çocuklar, yine özeldir, tektir ve büyük harfle yazılır. Devam edelim. Mahalle, sokak, cadde, meydan isimleri büyük harfle başlar. Şimdi bizler e, belirli zamanlarda adreslerimizi yazmak zorunda kalıyoruz. Ama aramızda hala adresini bilmeyen ya da yazamayan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü artık yedinci sınıfız çocuklar. Bakalım şimdi Huzur Mahallesi, bakın mahallenin M'si büyük. Cumhuriyet Caddesi, bakın yine büyük. Güzel Sokak yine büyük. Mahalle yazarken, cadde yazarken, sokağı yazarken çocuklar büyük harfle başlıyoruz. Devam edelim. Yer isimlerinden önce gelen yön adları büyük harfle başlar. Ne dedik? Bak burası çok önemli. Yer isimlerinden önce gelen yön isimleri büyük harfle başlar. Geçen yıl Doğu Anadolu'nun şirin bir köyüne yerleştik. Bakın şimdi. Yer isminden önce gelen yön adı Doğu Anadolu. Yer isminden önce geldiği için büyük harfle başlar çocuklar. İşte bir tane notumuz var. Burası çok önemli. Yer isimlerinden sonra gelen yön isimleri küçük harfle başlar.
Anadolu'nun batısında yer yer yağmur bekleniyor. Bak ne dedik burada? Yer isminin önünde olursa büyük, yer isminden sonra olursa küçük. Bak burası çok önemli. Sakın bunu karıştırma. Denemede de çıkar, sınavlarda da çıkar. Tekrar söylüyorum. Yer isminden önce ise büyük, yer isminden sonra ise küçük harfle başlar. Evet çocuklar, bu dersimi burada sonlandırıyorum. Lütfen büyük harflerle ilgili soruları kitaplarınızda çözün. Bu notları defterlerinize geçirin. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.